Partisinin grup toplantısında Düzce ile ilgili bir takım iddialarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'den yanıt geldi. Kılıçdaroğlu'nun hava kirliliği ile ilgili öne sürdüğü konulara tek tek cevap veren Başkan Özlü'nün cevapları İbrahim Tatlıses'in Yalan şarkısı eşliğinde klipleştirilerek sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.
Benim bilmediğim ama arkadaşların raporlarından öğrendiğim hava kirliliği açısından Düzce Türkiye'de bir numara. Dünyadaki en e, kirli havaya sahip on beş e, beldeden ya da on beş ilden, on beş merkezden de e, birisiymiş.
Kemal Bey, Düzce'nin Türkiye'nin birinci, dünyanın ilk on beş hava kirliliğine sahip şehri olduğunu hangi ulusal veya uluslararası hava kirliliği derecelendirme kuruluşu verilerine dayanarak söylüyorsunuz?
Türkiye'nin hava kirliliği açısından bir numaralı kenti gizliyorlar.
Kemal Bey, madem veriler gizleniyor, bu söylediklerinizi nereden öğrendiniz?
Hava kirliliği var. Kardeşim doğalgaz parasını ödeyemiyorsa ödeyeceksin doğalgaz parasını.
iki bin yirmi bir yılında Düzce'de bin sekiz yüz yetmiş dört haneye yedi yüz elli bin Türk lirası nakdi doğalgaz yardımı yaptığımızı kırk kişilik heyetiniz ne yazık ki öğrenememiş.
Doğalgaz parasını ödeyemiyor fakir ama kömür veriyorlar.
Kemal Bey, hava kirliliği ile mücadele çalışmalarımız kapsamında iki bin on yedi yılından beri Düzce merkezde kömür dağıtımı yapmadığımızı bilmediğiniz anlaşılıyor.
Daha iyi değil mi?
Düzce, bütün ilçeleri ve beldeleriyle doğalgaz getirdiğimiz İstanbul'dan sonra Türkiye'nin ikinci ilidir.
Daha mantıklı değil mi?
Kemal Bey, yerinizde olsaydım yalan yanlış, derme çatma bilgilerle rapor hazırlayan ve genel başkana sunan bu heyetin mensuplarını derhal görevlerinden alırdım.